Baba domuz, hadi uyan bakalım. Bize yiyecek içecek bir şeyler getirdim. Güzel bir bahçe keyfi yapalım. Baba domuz. Ali domuz. Tamam dur. Ben sana bir tabure ve sehpa vereyim. Elindekileri şöyle koy. Kendin de şöyle tabureye otur, tamam mı? Senin için açıyorum. Elimdekileri şöyle bırakayım baba domuz. Kendim de oturayım tabureye.
Ayağım.
Anne domuz, anne domuz iyi misin? İyi misin anne domuz? Ay, ay. İyiyim, iyiyim baba domuz ama rahat rahat bir oturup keyif yapamıyoruz. Bu tabure zaten hiç rahat değil. Ay lütfen hadi gidelim yeni bahçe mobilyaları alalım baba domuz lütfen. Sanırım haklısın. Hadi Ayşe'nin oyuncak mağazasına gidelim.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Ay hala bacağım ağrıyor baba domuz, hala. Tamam tamam geldik mağazaya işte, şimdi buradan yeni bahçe mobilyaları seçersin anne domuz.
Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ayşe'cim kolay gelsin. Lütfen bana şöyle güzel, oturması rahat bir bahçe mobilyası verir misin? Taburelere oturmaktan artık yoruldum. Düştüm bir de.
Tam yerine geldin anne domuz. Bak bütün mobilyalarım burada. Sana göstereyim hepsini sırayla. Hı. Bak şöyle bir bahçe mobilyası var. Bu bitişik. Masası şöyle takılıyor. Hı. Şöyle iki tane de oturmak için benchleri var.
Ay bu çok sert. Sırt dayaması da yok. Bunu istemem şekerim.
Tamam. Buna benzer bir tane daha var. Ben yine onu da göstereyim. Belki beğenirsin. Onun da sırt dayaması yok ama rahat ve kullanışlı bir ürün. Hop, şöyle alıyorum. Bu şu an demonte. Senin için kuracağım. Ayaklarını açalım şöyle. Masasını koyalım.
Güzelce sabitleyelim. Bunlar da tabureleri. Onları da böyle takıyoruz. Şöyle bir. Şöyle iki. Bu da böyle bir model anne domuz.
Ay Ayşe'cim bunu beğendim aslında, biliyor musun? Hem ayakları da hareket ediyor. İstediğimiz şekillerde oturabiliriz. Hop, ama başka model var mı?
Tamam. Senin için bir bahçe takımım daha var. Hemen onu göstereyim anne domuz. Şu masası. Şu koltuğu. Eğer istersen şu oturması rahat bahçe pufidiklerini de alabilirsin.
Ay işte aradıklarım bunlar. Oh, ay çok rahatmış. Tamam, bu iki pufu alacağım. O halde bu masa ve koltuğu da alalım anne domuz. Üzerine buraya yiyecekler koyarız.
Tamam, o halde sizin için bu iki set kaç paraymış hesaplayalım. İkisinin toplam fiyatı 2000.
Buyurun karttan geçelim.
Tamamdır, ödemeniz gerçekleşti. Ben mobilyalarınızı evinize kargoyla göndereceğim.
Ay tamam, lütfen bugün hemen gönderin. Heyecanla bekliyorum yeni mobilyalarımı. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Güle güle kullanın. Görüşürüz arkadaşlar.
Ay geldi geldi yeni mobilyalarımız. İndirin şöyle.
Bu yeni bahçe mobilyaları çok güzelmiş anneciğim.
Evet Peppa. Ay keyifle oturabilirim artık.
<laughs>